Rüya ile Yaman kavuşabilecekler mi? Muhteşem bir fragman bizi bekliyor arkadaşlar. Rüya hastaneden kurtulabilecek mi? Serhan'a yakalanan Rüya tabii ki de arkadaşlar kısa bir sürede Serhan'ın gözetimi altında kalacak. Yani Yaman ile Rüya kavuşması kısa bir süre gerçekleşemiyor arkadaşlar. Peki Rüyayı kurtaracak isim kim olacak? Büyük bir ihtimalle de arkadaşlar yine Yaman olacak, Rüyayı Serhan'ın elinden kurtaracak isim. Çünkü Yaman Rüya'nın yaşadığını öğrendi. Artık hiçbir şekilde peşini bırakmayacak ve bir yerde alıkonulduğunu bilecek arkadaşlar. Ve bunun üzerine de harekete geçecek olan Yaman Rüyayı elbette bulacaktır arkadaşlar. Ve Serhan'ın oyunları artık gün geçtikçe sona eriyor diyebiliriz. Artık Serhan hep kazanan tarafta olmayacak. Detaylar geldikçe de Yabani dizisiyle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de Serhan artık oyunları son bulsun, yakayı ele versin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.